Herkese mutlu günler arkadaşlar.
Herkese mutlu günler arkadaşlar. Biz bugün Fethiye'de tekne turuna çıkıyoruz.
Tekne turuna gidiyoruz.
Orada görüşürüz.
Uy.
Evet arkadaşlar, gezmiştik burayı. Şimdi gireceğiz arkadaşlar. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, o gün turunu yapmıştım. Teknemiz bu. Burası giriş katı oluyormuş. Şurası soyunma kabinleri. Lavabolar. Bu şekilde. Böyle. Burada güneşlenme alanları arkadaşlar. Şu yeşil bizim, şu iki de bizim. Burada kaptanın yeri. Burada. Bizim masamız da burası. Güneş. Bebeğini mi bindiriyorsun? Güneş. Pişt. <laughs> Evet arkadaşlar. Teknemiz hareket etti şu an. Yolculuğumuz başladı. Evet arkadaşlar. Şimdi bir yerde duracağız. İsmi Yassıcalarmış. Burası. Kaptanımız buymuş arkadaşlar. Blue Lovers Fethiye. Arkadaşlar denizin rengine bakın, çok güzel. Yeşil birazı mavi. Tertemiz buralar. Çok güzelmiş. Sanki burası derin değil gibi değil mi Ahmet Hakan? Yassıcalar Adası'ymış arkadaşlar burası.
Yüzemiyorum.
Ya bu nedir, bu nedir bu? <laughs> Arkadaşlar şimdi Kumsal atlayacak. Atla bakalım Kumsal.
Neyse bununla oynayabilirsin. Niye de zaman atlasam bu bacağım acıyor? Oyuncaklar var mı? Ha? Oyuncaklar var mı?
Bu benim durduğum yer biraz engin arkadaşlar.
Ama benim hiç oyuncağım yok.
Kumsal'ın durduğu yer derin.
Anne burada oyuncak bir sürü var.
Tuzlu suya yakmıştır.
Çok acıyor. Ben senin. Ne oldu ki?
<laughs> Arkadaşlar yüzmeyi biliyor ama orası biraz derin olduğu için ben tam bilmiyorum yüzmeyi. Yine de korkuyorum. <laughs> Gel bakalım Kumsal.
Abi siz niye buraya gidiyorsunuz?
Ayla buraya doğru gelsene kızım.
Ne?
Buraya doğru gelsene.
Geldim.
Suyun içinden, şu karşıdan suyun içinden gel bakalım.
Ben mi? Ben mi?
Evet sen. Karşıdan gel ama, tamam mı?
Gideyim ilk başta.
Evet git.
Burası buz gibi.
Hayır, su çok güzel şu an. Tamam Kumsal, oradan gelebilirsin suyun içinden. 1, 2, 3. Bir daha. Arkadaşlar buranın suyu çok güzelmiş. Masmavi, tertemiz. Bir de dalga yok. İlk defa dalgasız bir denize girdim arkadaşlar.
İlk defa.
Evet, ilk defa.
Şüpheli.
Gerçekten ilk defa dalgasız denize girdim.
Anne yüzeyim mi be?
Yüz bakalım. Sırt üstü yüz bir. Aa, keyif sende Kumsal Hanım.
Ne?
Keyif sende.
Anne gözlüğümü versene. İçine dalıp yüzeceğim biraz.
Tamam. Evet arkadaşlar, Kumsal şimdi suyun içinden gelecek. Kumsal gel bakalım. Arkadaşlar yemekli gelmiştik biz tekne turuna. Makarna vardı, tavuk vardı. Güzeldi ama. Evet arkadaşlar. Şimdi Domuz Adası diye bir yere geldik. Burasıymış. Domuz Adası. Bu şekilde arkadaşlar. Suyun güzelliğine bakar mısınız? Suyun güzelliğine bakar mısınız? Kumsal da orada denize girecek arkadaşlar.
Domuz adası mı dedin?
Evet. Kumsal bay bay yap kızım. <laughs>
Kumsal bay bay yaptım.
Kumsal iyice yüzmeyi öğrendi. Derin yerlerde de giriyor arkadaşlar. Bakın size ne göstereceğim. Balıklara bakın. Görebiliyor musunuz? Görünüyor mu? Çok küçükler arkadaşlar. Çok küçük küçük balıklar var. Ama tertemizmiş burası arkadaşlar. Harika bir yer. Bu şekilde. Burası Domuz Adası'ymış arkadaşlar. Bura böyle. 12 adalardan bir tanesi. Yüz bakalım. Aferin sana. Harikasın. Bay bay yap. Evet, atla bakalım. Kumsal buradan atlıyor arkadaşlar. <laughs> Çok güzelsin.
Oğlum gel ablamlara bakalım.
Evet, çok güzeldi. Ben de dayanamadım, girdim arkadaşlar. Ve şu suda boy veremedik, o kadar derindi. Çok güzeldi. Allah'ım, balıklar gözüküyordu. Hayatımın en güzel günlerinden biri olabilir arkadaşlar bugün. İlk defa bu kadar derin suya ve durgun suya girdim. Çok güzeldi. Büyülendim resmen, çok güzeldi. Evet arkadaşlar, burası da Kleopatra Hamamı diye geçiyormuş.
Üçüncü durağımız olan Kleopatra Hamamı'na gelmiş bulunmaktayız. Yaklaşık 45 dakikalık bir yüzme molamız var. Herkese iyi eğlenceler.
Arkadaşlar burada Kleopatra'nın hamamı varmış. Çok güzel bir yer. Şu şekilde göstereyim. Şöyle.
Şöyle kalıntıları hala var. Suyun güzelliğine bakar mısınız ya? Ben böylesini görmedim arkadaşlar. Balıklara bakın. Şurada. Görüyor musunuz? Yüzüyor balıklar. Çok temiz arkadaşlar su. Şurada tam Kleopatra'nın hamamı kalıntıları var. Şurada. Tekne bizden önce kalkarsa görürüz sanırım. Rivayete göre arkadaşlar Kleopatra bu koyları gezerken burada sıcak su kaynağının olduğunu öğrenmiş arkadaşlar. Ve buraya bir hamam yaptırmış. Buraya da Kleopatra hamamı diyorlar şimdi. O şekilde.
Değerli misafirlerimiz, dördüncü durağımız olan Mavi Mağara, diğer ismiyle Üç Kardeşler Mağarası'na gelmiş bulunmaktayız. Yaklaşık bir saatlik yüzme molamız var. Herkese iyi eğlenceler. This is Blue Cave. One hour here. Enjoy your time.
Arkadaşlar burası da Üç Kardeşler Mağarası diye geçiyormuş. Başka bir şey dahaydı sanki. Neyse kaptan söylemişti de ben unuttum arkadaşlar. Burası da Üç Kardeşler Mağarası diye geçiyormuş. Az önce yine denize girdik biz. Çok güzeldi yine arkadaşlar. Ve ben ömrü hayatımda ilk defa bu kadar derin sulara daldım arkadaşlar. Az önce şurada halatın orada kramp girdi ayağıma. Bir tür böyle panikledim. Geri orada halattan tuttum. Kumsal da babaannesi çekti. Onu da bu videoya eklerim arkadaşlar. Yüksekten atladı. Bu şekilde bir sonraki mağaramızda görüşürüz. Üç Kardeşler Mağarası'ndan çıktık arkadaşlar. Buranın deniz manzarası da böyle uçsuz bucaksızmış. Arkadaşlar az önce ben bu denizde yüzdüm ya. Ben şok. <laughs> Çok güzeldi. Gelin görün arkadaşlar. Tavsiye ederim.
Güneş! Güneş, teknede ne yiyorsun sen?
Bunu cips kutusuna koysaydık da yerdik.
Ne yiyorsun Güneş? Tarhana mı yiyorsun kız? Maraş tarhanası mı yiyorsun? He? Allah'ım, şu deniz manzarasında tarhana yemeği de nasip ettin ya. Çok şükür ya Rabbim. <laughs> Evet arkadaşlar, tekne turunda kahve içmesek de olmazdı. <laughs> Değil mi?
Evet.
<laughs> Bu manzarada bir kahveyi hak ettik bence. <laughs> Açtım.
Volta. Değerli misafirlerimiz, son durağımız Kızılada'ya gelmiş bulunmaktayız. Yaklaşık yarım saatlik yüzme molamız var. Herkese iyi eğlenceler. Last stop Red Island, 30 minutes here. Enjoy your time.
Arkadaşlar, şimdi Kızılada'ya geldik. Bu şekilde Kızılada'ya geldik. Burada tavşanlar varmış arkadaşlar. Tavşanları göreceğiz şimdi. Ya Allah'ım ya Rabbim. Ya şuna bak şuna. Bu nasıl bir tatlılık. Bakın arkadaşlar, burada beyaz var bir tane. Siyah var.
Buranın adamın devamı var. Ay anne çok tatlı o.
Gel bakalım. He he, nasıl götürür ki? Bakın bakın arkadaşlar. Buradalar. Biri siyah, biri de siyahlı beyazlı. Şurada da siyah var. Gördünüz mü? Arkadaşlar bakın. Denizin ortasında Kızılada burası arkadaşlar. Ay, arı soktu galiba beni de. Bakın arkadaşlar. <laughs> Arılar var bir de. Tavşanlara bakın arkadaşlar. Çok tatlılar. Gördünüz mü? Arılar var. Atla bakalım.
Burada çivile bakıyorum ya. Değmiyor.
Evet, bayağı yüksek gibi.
Burada derin galiba. Şurada derin yok. Çivi!
Hadi. Çivi gibi. Girdik. Bir.
Çok aşağı gitmiyorsun, merak etme.
Evet, çok aşağı gitmiyormuşum.
Kolum çıktı sanki.
Evet arkadaşlar, biz saat 8 gibi falan eve geldik. Yemek telaşıydı, şuydu buydu, kapanışı kızlara yaptıramadım. Bir de bugün Mahmut amcalarının doğum günü vardı. Onu kutladık. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.